You are dead to me, 'cause what you said to me cut so deep, and now you're dead to me.
Ay arı var. Neyse. Kanala böyle başlamak istemezdim. Üzgünüm. Ben Bakın Diyarbakır'dan aldığım arıya.
Dead to me, you were a friend to me, but I put you to sleep, and now you're dead to
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine buradan sizlere bir şeyler anlatacağım. Ben yine videoyu günün sonunda başlattım. Yani şu an saat 7.30. Bilmiyorum, anlatasım geldi arkadaşlar. Saçım için üzgünüm. Kitap okuyacaktım. Hatta biraz okudum da. Şimdi bayağıdır yoktum. Bayağıdır aslında yokum. Sakin olun. Herhalde konuşmamı istemiyorlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben bayağıdır yoktum. Diyarbakır'a gezmeye gittim. Çok güzeldi. Yani çok güzel bir şekilde eğlendim, gezdim. Şu an burada bağırmak zorundayım çünkü telefonum da zaten sorunlu ve ama susun artık ya. Telefonum da sorunlu ve sesim çok çıkmıyor gibi görünüyor. Neyse ben gittim, bayağı bir gezdim arkadaşlar. Ama sizi de halinizi hatırınızı sormadan videoya başladım. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Biliyorsunuz YKS sonucumuz açıklandı yani. Ben yine olduğum yerde sayıyorum, Allah kahretsin, hiç anlamadım. Hani önceden 2x net yapıyordum ya. Mesela 50k geliyordu. Şimdi de 2x net yapmışım. 70-80k gelmiş. Ben bunu anlamadım. Bu yıl gerçekten çok fazla yığılma vardı. Yemin ederim çok fazla yığılma vardı. O kadar çok yığılma var ki arkadaş mesela 62k, 62 net yapmış. 31k gelmiş mesela. Hani anlamıyorum ben niye böyle oldu. Hani bu yıl çok fazla insan girdi, aşırı. Ondan dolayı da hani anlamadım, bayağı bir yığılma oldu. Gerçekten kelimenin tam anlamıyla önceki yıllar yığılma falan değildi. Bu yıl bayağı bir yığılmanın sözcük sözcüğüne yaşandığı bir yıl oldu. İnsanlar yaklaşınca bir tedirgin olmuyor değilim. Neyse ben eve gelecektim. Eve gelmeden bir gün önce YKS sonuçları açıklandı. Ben de işte baktım falan. Yani zaten ben okuyorum İngiliz Edebiyatı. Neyse işte bir ay çalıştım, girdim. Bayağı bir gezdim de Diyarbakır'da ya. Çok güzeldi. Bayağı bir şey gezdim. Bayağı bir yer gezdim. İşte Ahmet Arif'in evini, müze evini gezdim. Cahit Sıtkı kapalıydı restorasyondan dolayı. Ziya Gökalp miydi? Birini daha gezdim de hatırlamıyorum. Aynen onu gezdim. İşte Ulu Camii'yi gezdim. On Gözlü Köprü'yü gezdim. Hatta oralardan bir şeyler bırakırım. Dağ Kapı, işte surlarmış, On Gözlü Köprü. Bayağı bir gezdim. Çok güzeldi.
Ya aşırı güzel. Çok mutluyum. Böyle bir yerlere gidince oralardan da magnetler falan aldım. Onu da bırakırım. Bir şeyler de çok mutlu hissediyorum. Bugün parka geldim ve kitap okuyacağım. Ben de sizlere böyle anlatayım dedim ama bu havada nasıl anlatayım bilmiyorum. Öyle. Başıma neler yine geldi. Benim başıma niye her şey geliyor bilmiyorum. Gerçekten anlam veremiyorum. Şimdi şöyle. Benim başıma hep böyle parasal, işte para açısından hep bir şey gelir. Mesela giderim, fazla çekim olur. Ya da benden fazla alınır. Hani sürekli bunu yaşarım yani istisnasız. Ben de geçen 2 gün önce geldim buraya. Akşam yemek almıştım. Döndüm işte ertesi gün baktım cüzdanıma. Bir 15, 10 mu 15 lira falan vermemiş. Hani ben niye bu tarz sorunlar yaşıyorum bilmiyorum. O anda elimde çok poşet vardı. Ben de bakamadım. Hani dedim niye eksik versin ki? Hani babasının parası değil sonuçta ve karşılığında ücret alıyor. Ve ürün alıyorum, ücret veriyorum. Hani adam 10 lira fazla şey almış. Böyle bir şey, böyle bir saçmalık yok ya. Şimdi bana desek ya nasıl ispatlayacaksın? Ben hiç ispatlayamam. Ya da ispatlarım. Kamera kayıtları vardır da. Ya benim başıma niye böyle şeyler geliyor? Yemin ederim anlamıyorum. Allah'ım kitabın üzeri bir şey olmuş. Karınca dolmuş. Neyse ben bu parka geldim. Yine kitap okuyacağım. Başım ağrıdı. Öyle esiyor ki. Yani ağaç üzerine düşecek gibi esiyor yemin ederim. Çok esiyor. Bayağı bir esiyor. Gerçi saçımdan anlaşıldığı gibi esiyor bayağı. Bak insanlar falan bakınca kendimi garip hissediyorum. Şimdi bu kız ne yapıyor diyor. Gel video çekiyorum kanalıma. Ne yapacağım? Neyse arkadaşlar gelin birlikte kitap okuyalım. Bunu bir yerleştirebilirsem birlikte kitap okuyalım. Aynen.
Parktan çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz? Dükkana gidiyoruz. Bana yanlış ücret veren mi desem ne desem bilmiyorum. Yanlışlıkla paraya iadesini farklı bir şekilde veren yere gideceğiz. Durumu anlatacağız. Paramızı alacağız. Eve döneceğiz. Aynen. Öyle. Kitabı okudum, çok güzel. Gerçekten bayağı güzel. Yaz gelince her yere terlikle gidesim var. Burası Osmanlı Parkı. Ama tabii artık Suriye Parkı oldu diyebiliriz. Yani Türkleri fazla göremezsiniz. Ama çok güzel parktır. Benim küçüklüğüm resmen bu parkta geçti. Gerçekten bu parkta geçti. Aya bakar mısınız? Çok güzel. Of. Neyse. Ay, ilk defa bu kadar uzun sürdü elimde tutmam şunu. Normalde araba falan geçince ben bırakırdım direkt. Kitaplarım, çantam ve terliğim. Ay kafam. Ama karanlık oldu. Çok fazla bir şey görünmez yani. Neyse ben kapatayım. Sonra konuşacağız. <laughs> Işıklar yok ya. Sesim geliyor mu? Hayır. Ses 1 2 3. Deneme. Ses 1 2 3. <laughs> Işıklar yok. Herkes istediği gibi geçiyor. Sus, bağırma. Evet, tekrardan merhaba. Gittik, aldık paramızı. Ve eve dönüyoruz şimdi. Öyle. Niye benim hep başıma bu tarz sorunlar geliyor? Yemin ederim anlamıyorum. Bu arada elektrik yok diye her taraf çok karanlık. Aşırı karanlık. Sanırım videoyu burada bırakacağım. Keseceğim. Eve gidince devam edeceğim. Lan düşüyorum. Evet. Şimdi dayılar falan bana bakıyor. Bu kız ne yapıyor?
Ay kitap okumak kadar güzel bir şey yok ama. Bak çok fazla kitap okudum ama hepsi yarım. 3. bölüm, 4. bölüm, 5. bölüme kadar geldim. Hep bıraktığım kitaplar o kadar çok fazla ki yemin ederim size anlatamam. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Bundan sonra okuyacağım. Kendime bugün söz verdim. Büyük bir söz verdim hatta. Bakın şöyle. Çocuk arkada. Çok diyecek yani beni niye aldın kameraya? Şimdi seni döverim. Kimi dövemem? Tamam. Neyse ben kapatacağım. Hadi evde görüşürüz. Bye. Elektrik gitmişti ya. Bunu 22 yapalım. Bir dakika dur. 19. Ha, bu da 8. Dur ya yapma elini. Ha, 8. Bakın Diyarbakır'dan aldığım magnet. Ay bu ben. Ya ne yapıyorsun? İyi değilsin ha. Bakın size ne göstereceğim. Annem ne yapmış? Biber yapmış. Ya bir çek elini. Gerizekalı. Görüyorsunuz deli orada var. Bir tane deli var. Görüyor musunuz? Annem biber yapmış. Kurutmalık için. Bir dakika bize çekelim mi? Aa, ben yüzümü yıkadım ha. Ne çirkin. Kiraz yiyeceğiz. Gel bir tane yiyeyim. Ben hiç yemedim abi biliyor musun? Kiraz. Hayatında derseniz çok komik olur. Bir şeyler deniyor ama bak. Ay yıkamadan. Çirkin değil mi? Aşırı. Yapma. Terbiyesizlik yapma ama. Atsana oraya. Bak bak. Bana vuruyor şimdi, dayak yiyecek benden. Neyse biz bardağımızı alalım gidelim su içelim.
Kedisi mi gelecek?
Hayır şey yaptım ya ben orayı vıt vıt yaptım. Ses geliyor. Su içelim. Bardağımın şey kırık. Anam burada güzel görünüyorum. Bardağım güzel mi? Evet, çok güzel. Aa bakın annem ne dedi. Herkese merhaba tekrardan. Ya gerçekten bu akşam çok garip geçiyor. Yani inanılmaz derecede çok garip geçiyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü elektrikler gitti. Ben eve geldiğimde biraz geç yemek yedim. Az önce bulaşıkları yıkadım. Ve şimdi oturacağım. Çok garip geçiyor gerçekten. Sıcak da bayağı, oturmak istemiyorum içeride ama yapacak bir şey yok maalesef. Sizi bir yere sabitlemek istiyorum ama nereye sabitleyeceğim hiçbir bilgim yok. Sizi biriyle tanıştıracağım. Bakın. Burayı görmezden gelin diyeceğim ama nasıl görmezden geleceksiniz ki? Heh. Bakın bu petunia. Ben bunu Diyarbakır'dan aldım. Orada bir neydi ya? Mar mıydı? Mar Petun Kilisesi vardı. Ermeni kilisesi. İşte orada geziyorduk. Ben de bunu böyle gördüm. Çarşıda daha kapıda gibi bir yerde gördüm.
Aldım. Petunia ismi bir kilisenin adı. Ben de bunu bebişime koymak istedim. Petunia diye. Burada saçım var. Burada da olsun istiyorum. Abi hani bu saçım güzel durdu. Burada olmaması çok garip. Ve aşırı sıcak. Heh. O kadar sıcak ki size yemin ederim anlatamam. Yani aşırı sıcak, aşırı sıcak, aşırı sıcak. Heh. Neyse. Kızımızın adı Petunia. Tanışın lütfen. Hadi Petunia tanış kızım. Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Pardon, kanalımıza. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sahibim çok mutlu olur. Elbisem güzel mi? Bakın. Saçlarım güzel mi? Gözlerim bakın renkli. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Merhaba güzel ailem. Merhaba. <laughs> Petunia adı. Çok tatlı değil mi? Bakın. Oradan aldım işte. Artık benim sahibi. Neyse. Kitap okuyacaktım. Doğru video, diğer video sarkıyor. Gerçekten anlamıyorum. Telefonu sabitlemekte zorlanıyorum. Niye diyeceksiniz? Şimdi bu var. Bunu da kullanamıyorum. Hani çok da kısaltamıyorum. Bir garip, çok fazla kullanamadım ben bunu, anlamadım. Neyse. Ne olmuştu? Ha, yemek yedik. Köfte yedim. Hatta köfteyi yoğurdum. Ben kendi ellerimle yoğurdum. Size bir oradan kesip bırakayım. Hop. Görürseniz. İşte ben yoğurdum bunu. Evet. Böyle. Yani okulun açılmasına çok az bir ay kaldı. Evde vakit geçirmeye çalışıyorum. İspanyolca öğrenmeye çalışıyorum. İşte video editlemeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ha, koçlukla ilgili kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Birazdan koçluk derslerine falan katılacağım. Öyle. Bu videoyu da yarın atarım. 24 Temmuz çektim. 25 Temmuz'da atarım. Gel kızım burada otur. Öyle işte yani. Şimdi bir kitap okuyacağım. Harry Potter'ın. Şu felsefe taşı. Ya o kadar. Ya bende bir alışkanlık var. Yemin ederim. Şöyle hemen anlatıyorum. Bu alışkanlığı. Mesela ben gidiyorum bir kitap beğeniyorum. Mesela bu kitabı okuyorum ya, tamam mı? Sonra gidiyorum bir kitap beğeniyorum ve o kitabı alıyorum, okuyorum. Onu satın alıyorum ve onu okuyorum ve bu yarım kalıyor. Sonra o diğerini okurken başka bir tane kitap görüyorum. Onu da onu okuyorum ve diğer ikinci aldığım yarım kalıyor. Yani ben bunu çok fazla yapıyorum. Hani nasıl başa çıkacağım hiçbir bilgim yok. Hani sorsanız bir ton kitap okumuşumdur. 3. 4. bölüme kadar vesaire.
Ama asla asla böyle tam <laughs> bitirdiğim kitabım çok nadirdir yani. Böyle 3. 4. bölüme kadar okuyorum, bırakıyorum. Sonra ben de işte sordum. Böyle hani ne yapabilirim vesaire. Şey dediler bana. Hani ben iki kitap bir arada yürütmeye çalışıyorum. İngilizce ve Türkçe. Şey dediler, sen hiç İngilizce okuma. Direkt bir kitabı bitirmeye odaklan. Öyle. O şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben de dedikleri gibi yapacağım ve buna tekrardan başlamayacağım. Nerede kaldıysam oradan devam edeceğim. Çünkü bitmesi lazım benim seneye, çünkü Kim Milyoner Olmak İster'e girmem lazım. Çok istiyorum, aşırı istiyorum. Umarım yapabilirim ya. İnşallah. Çok istiyorum ya, aşırı istiyorum. Böyle oradan böyle 200 bin kazanıp onunla Erasmus'a gitmek o kadar güzel olur ki. Allah'ım ne olur ya. Çok istiyorum. Hani gerçekten hani böyle nasıl anlatsam size bilmiyorum ya. Ay inanır mısınız az önce bir ağrı tuttu beni. Hani telefonu böyle tutmaktan mı acaba bilmiyorum ama neyse. Çok acıdı sırtım. Ve bir nefes almam falan benim canımı acıttı. Neyse, ne diyorduk en son? Kitap yazıyorum şu an. Kitap dediğim şöyle, biliyorsunuz ben İngilizce edebiyatı okuyorum ve İngilizce öğretmeni olmak için formasyon alacağım ve İngilizce öğretmeni olacağım. Gramer bilgime güveniyorum. O sırada ikinci dönemde gramerde kalan ben. Gramer ve skills, yani İngilizce, YDT, YKS dilciler bilir. Skills ikisi bir arada böyle harmanlayıp bir tarafı gramer, konu anlatımı, küçük küçük cep kitapları gibi bir şey. Bir tarafı da skills ekleyeceğim. Böyle skills'te çok iddialı değilim. Skills'te aslında iddialıyım ama hani gerçekten çok zor çözmek olan bir şey olduğu için çok fazla bir taktiği yok. Olan taktikleri de yazacağım. Ben kısacası ince bir kitap çıkarmayı planlıyorum. Nasıl bir şey olacak söyleyeyim. Şöyle şu boyutta bir şey olacak ve hani 100 sayfayı geçmesini istemiyorum ya. Aynen. Umarım geçmez. 100 sayfayı böyle bir şey güzel, önünü çekici bir şeyler yapmam lazım. Ya bu tarz boyutu onu göstermek istedim. İçi kareli olabilir, çizgili de olabilir, hiç bilmiyorum. Bakalım. Yani güzel bir şey olsun aslında. İlk 25 tane. Heh, şöyle olsun. İlk 25 tane basacağım.
Daha sonra da işte ilk 25'i bastıktan sonra bakayım hani satılıyor mu satılmıyor mu, nasıl gidiyor. Ondan sonra da bir şeyler yapacağız artık ama çok güveniyorum kendime o konuda. Çünkü gramer notlarımı atmıştım bir grupta, şey demişlerdi. Wow, not tutma tarzın, not tutma özenin, işte her şeyi güzelce anlatman çok hoş falan yazmışlardı. Ve ona binaen yapacağım. Bakalım İnşallah yapabilirim. Gittikçe yer değiştiriyorum. Fark ettiniz mi? Çok sıcak ya. İnanın bu sıcaklık ne ben anlamıyorum. Neyse ben kitap okuyacaktım. Kitabımı nereye koydum ya? Tek kitaptan ilerlemeye devam edeceğiz. Tek kitap. Ve bu başlığı da ekliyorum. Harry Potter kitabı okuma. Aynen öyle. Başlıkları güzel seçmem gerekiyor çünkü izlenme amacıyla öyle olması lazım. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Petunia size kocaman sarılıyor. Diyor ki lütfen kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizi paylaşın diyor. Ben de öyle söylüyorum. Lütfen kanalımıza abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen yorum yapın arkadaşlar. Hani kalp de olsa atın. Çünkü keşfete düşmemi sağlayacak. En azından ben mutlu olacağım. Keşfete geçtim, ben mutlu olacağım. Lütfen beğenip yorum yapmayı, işte kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok güzel videolar atacağım. Lütfen kanalda kalın. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Bye.